Merhabalar arkadaşlar, ben Ferhat Erdoğan. Evet arkadaşlar, Simya Yayıncılığın Yıldız serisinden balıklar denemesini kalan sorularını çözmeye çalışacağız. Aslında ben bu soruları bir daha çözdüm. Hafıza, telefonda hafıza olduğuna da için arkadaşlar aşırı kaçıyoruz. Tüm soruları ben çözdüm. Ama hafıza bittiği için dolmamış, video çekemedik yani. Yarıda kalmış oldu. Tekrar bir daha sildim, bir daha çekeceğim arkadaşlar. Bu sefer sadece problemlerini, yani otuza kadar soru çözeceğim. Diğerini attıktan sonra. Evet arkadaşlar, haydi başlayalım. Kolay gelsin. Evet, e, yukarıdaki gösterildiği gibi A noktasında bir bisikletlinin hızı otuz dakikada otuz metredir. A, B ve C noktaları yol güzergahında duraklar olup A, B x metredir. Ahmet B ve C duraklar arasında olup B durağına olan uzaklığı C durağına olan uzaklığının yarısı kadar. Yani burası A iken burası iki A imiş. Ahmet B durağına sabit hızla yürürse, arkadaşlar yürürse bisiklet sürücüsü de aynı anda B'ye geliyor. Hmm, o zaman hızlarla yollar doğru orantılı deyip başlayalım. Bunun hızı otuz bölü V eşittir. Bunun hızı, bu X aldığında bu ne almış? A almış. Peki bu tekrar devam ediyor. Eğer Ahmet yine aynı hızla C durağında yürüseydi bisiklet sürücüsüyle aynı anda C noktası C durağında olurdu diyor. O zaman bu iki A aldığında bu ne almış? X artı üç A almış arkadaşlar. Tamamını. Bölü bu da iki A. Oranlamamızı yapalım. Gitti. iki x eşittir x artı üç A'dan hop x eşittir üç A oldu arkadaşlar. Gördünüz mü? X'imiz üç A'ymış. Peki x'i kaçla aldım ben burayı? üç A'yı otuzla alırsam aynı sürede o zaman burayı onla almış olurum. Cevabımız on olmuş oldu arkadaşlar. İkinci soruya geldik. Yukarıdaki grafikte beş yüz altmış kilometre uzaklıktaki bir noktaya giden bir aracın kalan yolunun zamana göre değişimi gösterilmiştir diyor. beş yüz altmış metrelik kilometrelik bir yolum var benim arkadaşlar. Birinci yol bölümü sabit hızda. Evet, ben başladım. bir bölü üçü gördüm. O zaman altı V diyeyim, daha rahat görelim arkadaşlar. altı V hızla iki saat gitmiş. Aldığım yol burası. Devam ediyorum. Burada üç saat sürmüş. üç çarpı ne diyor? İkinci yol bölümünün hızını bir bölü üç oranında azaltarak altı V'nin bir bölü üçü ne yapar arkadaşlar? iki V yapar. Azalttınız, dört V yaptı. Burası ne oldu? Bu oldu. Üçüncü yol bölümünde ise ikinci yol bölümündeki hızının yarısı kadar. Yarısı kadar. İkinci yolun yarısı iki V yapar. Çarpı kaç süre? iki. on iki V burası, on iki V burası, yirmi dört, yirmi sekiz V eşittir beş yüz altmış yaptı. V eşittir yirmi yaptı arkadaşlar. O zaman burası seksenmiş. Burayı buldum. Evet. Burası seksen, yirmi, seksen, burası iki yüz kırk. Burası bu şekilde gidiyor. Buna göre üçüncü yol bölümündeki hızını, bakın hızı kaç oldu? yirmi vurursam kırk oldu.
Üçüncüdeki hızı neymiş arkadaşlar? kırkmış. bir bölü iki kat artırırsam bir bölü iki ikiye bölersem yirmi artırdım. Hızı ne oldu? altmış oldu. altmış çarpı T eşittir yolum seksen. Üçüncünün yolu seksen. O da T ne olur? seksen bölü altmıştan çarpı. Bu saat oldu arkadaşlar. seksen bölü altmış saat. Dakika dedi altmışa çarparsam saat dakikayı bulurum. seksen dakika olmuş olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biraz seri çözmeye çalışıyorum. Zaten elimden geldiği kadar. Evet, Açelya. Kimya dersindeki deneyde elindeki bir miktar karışıma her seferinde başlangıçtaki karışım kaç gram ise o kadar tuz ekleyip elde ettiği karışımdan sekiz gram çıkartılıyor. X gram olsun, X gram tuz ekledim. sekizini aldım. iki x eksi sekiz oldu karışımım. İkincide iki x eksi sekiz karışımım vardı. Yine tuz ekledim. iki x eksi sekiz tuz ekledim. Burası da tuz. Eksi sekizini çıkarttım. Bu ikinci önermesi. O da dört x e, ne olur? dört x eksi yirmi dört karışımım var. Artı tuz ekledim. Bu da tuz. Eksi sekiz çıkarttım. İşte sıfır kalmış arkadaşlar. O zaman sekiz x eksi elli altı eşittir sıfırdan sekiz x eşittir elli altı x eşittir. Ne olur arkadaşlar? yedi oldu. Evet. Açel üçüncü seferin sonunda elinde karışım kalmadığını fark ediyor. Bak, birinci buydu. İkinci bu. Üçüncü de hiç kalmadı, sıfır. Buna göre Açelya deney boyunca toplam kaç gram tuz kullanmıştır? Birinci de yedi gram artı ikinci de dört kere yedi yirmi sekiz. Bu ikinci şurası arkadaşlar iki kere yedi on dört. sekiz çıkarsa altı. Üçüncü de şurası arkadaşlar dört kere yedi yirmi sekiz, dört çıkarsa dört. Üçüncü de birinci de yedi gram tuz eklenmiş. İkinci de altı gram tuz eklenmiş. Üçüncü de dört gram tuz eklenmiş. Toplarsam on yedi oluyor. Cevabımız arkadaşlar bu. Evet, yukarıdaki geldim arkadaşlar. Yukarıdaki grafik deposu yeterince büyük olan ve altmış litre benzinle yola çıkan bir aracın alınan yola göre deposuna kalan benzin miktarını göstermektedir. Buna göre aracın başlangıç noktasından itibaren yedi yüz yirmi kilometre yol gidebilmesi için, evet arkadaşlar, hemen yedi yüz yirmiden iki yüz sekseni çıkartayım ben. dört yüz kırk kilometre daha gitmesi gerekiyor. Kaç benzin? Depoda, depoda yirmi beş litre benzinim var. yirmi beş litre benzinim var arkadaşlar. Bu duruyor. Şimdi bakalım. Şuraya geldim. otuz beş litre ile ben ne kadar gitmişim? iki yüz seksen kilometre gitmişim. yediye bölersem beş litre ile kaç oldu arkadaşlar? E, yediye böldüm kırk kilometre. bir litre ile sekiz kilometre gidiyorum. Ben bir litreye sekiz kilometre gidiyorsam burayı sekize bölersem elli beş litre benzin lazım bana dört yüz kırk kilometre için. Ama yirmi beş litre benzin depoda var. O zaman elli beş olması için ne olur arkadaşlar?
yirmi beş çıkartırsam elli beşten yirmi beş çıkartırsam otuz olmuş olur arkadaşlar. otuz litre daha benzin depoya koysam sıkıntı olmaz. Bir otoparktaki ücret tarifesi aşağıdaki tabloda gösterilmiştir. Aha. Can Bey üç saat nerede? Burada kardeşim. Kaç? yirmi lira. Sezer Bey gün boyu burada kardeşim otuz. bir saat yirmi dakika nerede? Aha burada. ikiden küçük birden büyük, o da on beş. Toplarsam elli altmış beş cevabı karşınıza gelmiş olur arkadaşlar. İnşallah arkadaşlar hafızamda yine sıkıntı olmaz. Telefonu değiştirdim. Bir sıkıntı oluyor devamlı. Hızını sınırının yetmiş kilometre saat olduğu iki yüz on kilometre bir yolun bazı kısımlarında altmış, bazı kısımlarında doksan kilometre hızla giden Uğur yolculuğunu hiç mola vermeden üç saatte tamamlıyor. Yolculuğunu tamamladıktan sonra geldiği yolun herhangi bir noktasında radarla hız pan. Yolun sonunda demiyor arkadaşlar. Herhangi bir yerde. O zaman yapalım. altmış kilometre t saat gitsin. doksan ile toplam sürem üç eksi üç saatti. Bu bir saatse buraya iki saat gider. Eşittir iki yüz on kilometre. Buraya iki ise buraya bir saat gidecek. altmış T artı iki yüz yetmiş eksi doksan T eşittir iki yüz on. Sağa sola atma eksi otuz T eşittir eksi altmış T eşittir iki oldu. altmış ile hızla yüz yirmi kilometre yol gitmiş. Buradaki hızla kaç saat gitmiş? doksan kilometre gitmiş. O zaman toplasam gittiği yol yüz yirmi doksan daha iki yüz on. Kaç kilometrede sıkıntı var? doksan kilometrede sıkıntı var. Hız sınırı fazla. Onu sadeleştirirsem arkadaşlar çat çat üç bölü yedi cevabı karşınıza gelmiş olur arkadaşlar. Evet, geldik şu sorumuza arkadaşlar. Şurayı bir düzenleyelim. X artı iki. Evet. Bir veri grubundaki veriler küçükten büyüğe sıralandığında ortadaki değere medyan. Küçükten büyüğe sıralayalım bir. X artı yedi. X artı sekiz oldu arkadaşlar. Birinci, ikinci, üçüncü. Evet. Veri sayısı çift ise medyan ortadaki kalan iki yerini, verinin aritmetik ortalamasıdır. Veri grubundaki en küçük, en büyük arasındaki farka veri farka açık ne diyor? Farka açıklık denir. Arasındaki farka açıklık denir diyor. O zaman x artı sekizden en büyükten en küçüğü çıkarttım arkadaşlar. Farkımız altıymış. Açıklık farkı altı. Medyanı ortadaki x artı yedi eşittir elli dört. Buradan yaparsın x artı yedi eşittir dokuz. X eşittir iki oldu. Bakın arkadaşlar bu dört. Bu dokuz. Bu on. on dokuz yirmi üç oldu. Evet, denkleminin kökleri. Denkleminin kökleri verilmiş arkadaşlar. x bir ve x ikidir. Buna göre x bir ve x iki arasındaki bağıntı aşağıdakilerden hangisidir? x bir artı x iki nedir arkadaşlar? Eksi dört m'dir. Toplamları böyle. Çarpımları c bölü a'dan m eksi altı. E, eksi altıyı bu tarafa x bir çarpı x iki artı altı eşittir m oldu. Bakın şuraya eksiden çarparsam dört m eşittir. Ne oldu? Eksi x bir artı x iki oldu. Eşittir. Şurayı dördünden çarparsam dört çarpan da x bir çarpı x iki artı altı. Burası da dört m oldu. Yani şurayı dördünden çarpmış olduk. Bunlar birbirine eşit düzenlersem dört çarpan dört x bir çarpı x iki artı yirmi dört artı x bir artı x iki oldu. Eşittir sıfır oldu. Burada yirmi dördü bu tarafa atarsam dört x bir çarpı x iki x bir artı x iki eksi yirmi dört cevabı karşımıza gelmiş oldu arkadaşlar. Polinoma geldik. Evet arkadaşlar. Evet, x eksi iki x eksi altı ile bölümden kalan nedir diye burada x eksi altı var mı arkadaşlar? X, x eksi bir, x eksi iki, x eksi üç, x eksi dört, x eksi beş, x eksi altı. X eksi altı, x'in yerine altı yazarsam burası sıfırlanır. Kalan sıfır olur arkadaşlar. Şuraya geldim arkadaşlar. Kolay bir soru. Arkadaşlar hızlı çözüyorum çünkü hafızada sıkıntı var, telefon hafızasında. bir, iki, üç, dört, beş. beşe böldüm. Bir kenarı iki x artı dört oldu. Şu uzunluk. iki x artı dört. Şurası iki x artı dört. Burası iki x artı dört. Burayı bir, iki, üç, dörde böldüm. beş x artı sekiz, beş x artı sekiz. Burası ne olur o zaman? on x artı on altı olur. Burası iki x artı dört olur. Burası arkadaşlar verdim. Sıra numarası tek olan bölgelerde bir, birbirine eş dört tuğla çözdük. Sıra numarası çift olan bölgelerde birbirine eş iki tuğla kullanılmıştır. Buna göre üç nolu tuğla ile on bir nolu tuğlanın görünen yüzlerinin alanları farkını istiyor bizden. Şurayı şöyle yaparsan iki çarpanında beş x artı sekiz çarpı iki x artı dört eksi şununki arkadaşlar beş x artı sekiz burası çarparsam beş x artı sekiz çarpı x artı dört. Bundan bunu çıkartırsam beş x artı sekiz çarpı iki x artı dört gelir arkadaşlar. Bu da on x kare artı ne olur? on altı otuz altı x artı otuz iki olur. Cevabınız Deniz olarak gelmiş olur arkadaşlar. Evet, kolay gelsin arkadaşlar. Geometriyi de çözmüştüm ama çözemeyeceğim. Hafızamda sıkıntı olduğunu söylemiştim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Haydi kolay gelsin.